Müslüman mı oldun?
Valide Sultan verdi adımı. Allah izin verdi, Müslüman oldum. Şükür.
Güzel. Nereden geldin? Nerelisin?
Sava'dan geldim. Tuna'ya komşu.
Macar mısın?
Hayır, Bulgarım.
Valide Sultanımız da Hürrem Hatun'dan hoşlanmıyor. Onu yanına alıp sizi bırakması tuhaf değil mi sultanım?
O hatun efsunlu sanki. Başına her ne gelirse bir anda kurtuluyor. Şanslı. Yapacak hiçbir şey yok.
Valide Sultanımızın size olan sevgisini hepimiz biliyoruz. Sizi hep koruyacaktır. Eminim.
Beni bir tek hünkârımın sevgisi korur.
Mehmet nerede?
Mehmet! Yetişin! Şehzade boğuluyor!
Mehmet! Mehmet!
Yavrum!
Ne oluyor, ne bu gürültü?
Paşam, hünkârımız aceleyle çıktılar.
Mahidevran! Ne oldu?
Suya düştü hünkârım. Çok şükür bir facia atlattık.
Mehmet'im, şehzadem. Tamam, tamam. Bütün bunlar olurken siz neredeydiniz? Neden sahip çıkmıyorsunuz şehzadelere?
Gözümüz üstlerindeydi hünkârım. Oynuyorlardı, bir anda oldu. Mahidevran Sultanımız öyle bir koşup kurtardı ki.
Alın giydirin. Üşütmesin.
Baba.
Oğlum. Mustafa'm.
Tamam korkma. Korkma geçti. Allah senden razı olsun Mahidevran.
Hünkârım. İyiler değil mi? Çok şükür.
Gidelim, kardeşimle gidelim. O çok korktu.
Tamam Mustafa'm gidelim. Sen çok mu üzüldün Mehmet için?
Evet.
Mahidevran. Mahidevran. Mustafa kardeşiyle gitmek istiyor. Haydi gidelim.